Ani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte demirdöküm kombi musluk işareti yanıp sönüyor. Bu durumu nasıl düzeltebileceğinizi videomuzda aktarmaya çalışacağız. Demirdöküm kombide musluk işareti yanıp sönüyor ise bu durumun pek çok sebebi olabilir. Bunu öncelikle sizlere söyleyelim. Bu sebeplerden bazıları kombinizde banyo ya da mutfağınızda sıcak su açtığınızda karşınıza çıkmaktadır. Musluğu açmadığınız halde musluk işareti varsa kombinizin gösterge panelinde ya da içerisinde bir sorun oluşmuş olabilir ve yetkili servis çağırmak dışında ne yazık ki başka bir çözüm yöntemi de bulunmamakta. Çünkü bu kombinizin direkt olarak ne diyelim içi ve burada müdahale edilmesi gereken bir durum olduğunu söylüyor. Tabi burada musluğu açık bırakmışsanız bu işaret yanabilir ve demirdöküm kombiniz herhangi bir hata da vermeyebilir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.